İHH tarafından 28 Mayıs 2016 saat 18'de Taksim Tünel'den Galatasaray Lisesi önüne Özgür Kudüs yürüyüşü düzenlenecek. Özgürlük Filosu organizatörleri ve katılımcılarının ortak mesajının da dünya kamuoyuna duyurulacağı yürüyüşe Mavi Marmara şehitlerinin aileleri ve yakınları, ulusal ve uluslararası sivil toplum ve insan hakları örgütlerinin temsilcileri, kanaat önderleri, sanatçılar, gazeteciler, yerli ve yabancı aktivistler, Filistinli yetimler ve aileleriyle Filistin dostları katılacak. Konuyla ilgili bilgi veren İHH Bolu Şube Başkanı Fethi Sarımsakçı şunları söyledi.
Bildiğiniz gibi Mavi Marmara baskınının bu sene yıl dönümü yine inşallah Bolu'dan bir otobüs katılacağız. İstanbul'daki programımız Taksim Tünel'den başlayıp Galatasaray'la bir yürüyüşümüz olacak saat 18 civarında. Tabii amacımız Mavi Marmara yıl dönümüne birlikte İsrail yaptığı zulmü, Gazze'ye uyguladığı ambargonun kalkması. Amacımız o. Bu zulmün bitmesi ve ambargonun bir an önce kalkmasını istiyoruz. Ve bu konuda da duyarlılığımızı, ciddiyetimizi, hassasiyetimizi göstermek için her yıl olduğu gibi bu sene yine Bolu'dan ve bütün illerden İstanbul'a Mavi Marmara yıl dönümüne programına katılacağız inşallah. Maalesef abluka hala sürüyor. İstediğimiz şartlar yerine gelmedi. İstediğimiz şartlar yerine gelinceye kadar, abluka kalkıp oradaki zulüm bitene kadar İsrail'le olan hukuki ve diğer mücadelemiz devam edecek inşallah.
Yürüyüşe katılmak için sabah saatlerinde Siteler Camii önünde toplanan kafile buradan İstanbul'a hareket etti.